Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hakimler kitabına geçtik. Bildiğiniz gibi geçen hafta Yeşu kitabını işlemiştik. Hakimler kitabının yazarı belli değil. Kimin yazdığını bilmiyoruz. Ama eski Yahudi geleneklerine göre Hakimler kitabı Samuel tarafından yazılmıştır deniliyor. Tabii biz belli değil diyoruz veya anonim diyoruz. Hakimler kitabı yaklaşık 330 yıllık bir dönem içerisinde geçiyor. İsa'dan önce 1375 ile 1050 arasında bir zaman yazıldığı düşünülüyor. Tabii hangi şartlarda yazılmış? Yeşu'nun ölümüyle Samuel ve Saul'ün yükselişi arasında yaşanan bir milli çöküntü zamanında yazılıyor. 330 yıllık dönem içerisinde kitabın özetini son cümlede bakarsanız 17, 6 ve 21, 25 ayetlerinde o dönemde İsrail'de kral yoktu. Herkes dilediğini yapıyordu. Yani herkes kendi gözünde doğru olanı yapıyordu. Herkes kendi kendisine takılıyordu. Herkes kendi putunu yapıyordu. Herkes kendi ilahına, kendi tanrısına, tanrıçasına inanıyordu. Bunu da Hakimler kitabını okuduğumuzda görüyoruz. Evet. Ana konu sürekli bir şekilde yoldan sapış ve anarşi. Yani bir kralın yokluğunda özellikle Hakimler kitabının yazarı bunu anlamamızı istiyor. Bir kitap, bir kralları yokken, krallık dönemi yok. Başlarında belli bir rejim, belli bir düzen yok. Bu belli bir rejim, belli bir düzen yokken bir yoldan sapış görüyoruz. Yani Musa'nın yasasına bağlı değiller, Rabbin sözlerine bağlı değiller. Özellikle 10 emri yerine getirmiyorlar. Ve tabii günah toplumu anarşiye itiyor. İçeriye baktığımızda bu yoldan çıkış ve günah döngüsünü sürekli görüyoruz. İlk iki bölüm bize bunu gösteriyor. Daha sonra şimdi bir yoldan çıkış var, günaha düşüş var. Bu düşüş döngüsü başladıktan sonra bir kurtarıcı döngüsü başlıyor. Yani bir hakim, bir yönetici başa geliyor. Tanrı'nın isteklerini yerine getiriyor ve kurtarıcı olarak görülüyor. Üçüncü bölümle 16. bölüm bunlarla ilgili. Şimdi bu kurtarıcı döngüsünde isimleri geçenler işte Otniel, Ehud, Debora, Barak, Gideon ve oğulları Tola ve Yair, Yifta ve Şimşon. En son Şimşon'la bitiyor. Bütün bu yan tarafta isimleri görebilirsiniz. Otniel'in başa gelmesiyle bu günah döngüsünden veya düşüş döngüsünden veya sarmalından hemen sonra 40 yıl bir barış süresi geçiyor. Ayetlerini karşısına yazdım. 3. bölüm 7'den 11'e bunları görüyoruz. Daha sonra Ehud'dan sonra 80 yıllık bir barış süresi görüyoruz. Yani düşünün, 330 yıllık bir barış süresinden sonra, pardon 330 yıllık bir dönemde 80 yıllık bir barış süresi. Daha sonra Şamgar'ı görüyoruz. Tam burada ne kadar bir barış içerisinde yaşadıklarını görmüyoruz. Deborah'dan sonra 40 yıllık bir barış süreci var. Gideon'dan sonra 40 yıl, Tola 23 yıl, Yair 22 yıl, Yifta 6 yıl, İvsan 7 yıl, Elon 10 yıl, Abdon 8 yıl, Şimşon 20 yıl. Kitabın temel özelliklerine baktığımızda İsrail'in ulusal bir şekilde günaha düşüşü Tanrı'nın nesiller boyu sadakatsizliğe ilişkin hükmüydü. Yani Tanrı İsrail'in günah düşüşünü engelleyebilir miydi? Tabii ki bunu engelleyebilirdi ama bu sadakatsizliğin, yani bu Tanrı'nın hükmüyle olan bir şey. Tanrı bir şekilde buna izin vererek bu imansızlığa, bu sadakatsizliğe nasıl karşılık vereceğini gösteriyor. Yeşu ölmeden önce İsrail'in Kenan diyarını tamamen fethetmelerini istemişti. Yeşu 23, 4-5'te. Birkaç denemenin ardından İsrail bunu gerçekleştirmiyor. Bu fetih işlerini tamamlamıyor veya tamamlayamıyor. Bunun üzerine Tanrı diyarda kalan diğer uluslarla ilgili onlar böğrünüzde diken olacak diyor. 2. bölüm 3. ayet ve 20-23. ayetlerde bunu görüyoruz. Onlar böğrünüzde diken olacak. Zaten kitabın diğer kalan kısmında da bunu görüyoruz. 1. 2. Samuel'de de bunu görüyoruz. Yani onların gerçekten İsrail halkına sürekli bir şekilde sorun yarattıklarını görüyoruz. Hakimler kitabı bu imansızlığı ve sadakatsizliği kateşizm eğitimi verilmemesine bağlıyor. Neden böyle diyorum? Özellikle 2. bölüm 6-10 ayetleri arasında şöyle diyor. Bu kuşaktan olanların hepsi ölüp atalarına kavuştuktan sonra Rabbi tanımayan ve onun İsrail için yaptıklarını bilmeyen yeni bir kuşak yetişti. Yani bu kuşak Rabbi tanımadan, onun yaptıklarını bilmeden yetişiyor. Biz kendi kuşağımızı, kendi çocuklarımızı nasıl eğitiyoruz? Kutsal yazılara bağlı olsunlar diye bir kateşizm eğitimi veriyoruz. Değil mi? Bazen bu kateşizm eğitimini ezberlemelerini sağlıyoruz. Evet, Westminster Kısa Kateşizmi ve Westminster Uzun Kateşizmini mutlaka hem kendinize hem çocuklarınıza açıklayın, anlatın, öğretin, hatta ezberleyin, ezberletin ki buradaki kuşaklar gibi olmayalım. Buradaki günah sarmalında sürekli bir düşüş halinde olan İsrail halkı gibi olmayalım. Evet, Hakimler kitabı bu imansızlığı ve sadakatsizliği kateşizm eğitiminin verilmemesine bağlıyor. Yine de İsrail'in tüm imansızlığına ve sadakatsizliğine rağmen Tanrı halkına lütfuyla yaklaşıyor ve böylece başlarına bir dizi hakim getiriyor. Tabii hakimler aslında halk önderleri de diyebiliriz. İsrail halkının Tanrı'nın belirlediği zamanda İsrail halkının başına geçiyorlar ve İsrail halkını yönlendirmeye, yönetmeye başlıyorlar. Ve dediğimiz gibi onların yönetimiyle, onların Tanrı'ya itaatiyle barış sürelerini görüyoruz. Yani ne kadar bir süre barış içinde yaşadıklarını ve itaatsizlik ve sadakatsizlik dönemlerinde ne kadar süreyle savaş halinde veya tamamen bir bunalım içerisinde yaşadıklarını görüyoruz. Hakimler kitabının özeti döngüsel olaylardan oluşuyor. Yani bir yoldan çıkış görüyoruz. Ondan sonra o yoldan çıkışın yargılanma evresi başlıyor. Daha sonra kurtuluş tekrar, yani kurtulduktan sonra kurtuluş nasıl geliyor? İşte bu halk önderleri dediğimiz hakimler onları Tanrı'nın yardımıyla bulundukları bu günah ortamından, itaatsizlik ortamından veya savaş ortamından bir şekilde çıkarıyorlar. Ama bu çıkıştan sonra tekrar suç ve günaha yönelme görüyoruz.
Bunun örneğini 2. Bölüm 11-19 ayetlerinde çok açık görüyoruz. Hakimler kitabının başından sonuna kadar Tanrı düşmanlarını yargılamak ve halkını kurtarmak için şaşırtıcı yöntemler kullanıyor. Örneğin Ehud solak birisiydi. Örneğin Bünyamin halkının da solaklardan oluşan bir ordusu vardı. Bünyamin oymağının. Ehud tabi solak olduğu için Tanrı Ehud'un solaklığını kullanıyor. Yael'in etnik kökeni bunu kullanıyor. Örneğin Ehud'un solaklığı, Yael'in etnik kökeni onları mükemmel suikastçılar yapıyor. Şimdi tabi burada suikastçı dediğimiz zaman yani biz işte savaştan yana mıyız? Yani bununla ilgili bir şey söylemiyoruz tabii. Bugün özellikle Ukrayna'daki savaşı da hatırlıyoruz. Birkaç gün önce başlayan, yani Rabbin barış getirmesi, her iki halka barış getirmesi için de dua ediyoruz. Burada halkın, buradaki konu halkının, İsrail halkının günahı, bu günaha düşüşü ve bu günahtan nasıl çıktıklarıyla ilgili. Yani Tanrı'nın sağladığı kurtarıcılarla Rab onları bu günahtan çıkarıyor, tövbe etmelerini sağlıyor. Ama yine insan kendi kendisine kaldığı zaman o günaha tekrar, o suça tekrar geri dönüyor. Evet, Şamgar bir öküz kancasıyla 600 Filisli'yi öldürüyor. Elimizdeki çeviride üvendire diyor. Şimdi ben üvendireyi tabii ilk kez duydum. Birkaç kişiye sordum. Üvendire kelimesini duydunuz mu daha önce diye. Tabii Google'a üvendire yazdığınız zaman böyle hayvan güdenler, böyle büyükbaş hayvanları güdenler için uzun bir çubuk. Önünde ya bu hayvanlara elektrik veren bir alet gibi bir şey görünüyor. Ama tabii eski zamanlarda bu üvendirenin nasıl kullanıldığına bakıyorsunuz. Böyle büyük kanca şeklinde öküz boynuzu alınıyor. Sağlam bir şekilde bir metale ya da bir ağaç parçasına takılıp bir savaş silahı olarak kullanılabiliyor. Burada da Şamgar bir öküz kancasıyla 600 Filisli'yi öldürüyor. 3.31'de. Tabii burada Filistli diyoruz. Filistinli değil. Filistli ile Filistinliler farklı. Filist halkı daha sonradan o bölgeye gelmiş, yerleşmiş. Aslında Ege halkı, Ege bölgesinden bir yerden oraya gidip oraya yerleştiği çok daha sonralardan arkeologlar tarafından gösteriliyor, kanıtlanıyor.
Evet, Şamgar'ın 600 Filistli'yi öldürmesini görüyoruz. Bir öküz kancasıyla. Gideon sadece 300 adamla sayısız bir orduyu bozguna uğratıyor. 7, 19, 23'te. Şimşon bir eşeğin çene kemiğiyle 1000 Filistli'yi ve ölürken de iki kolona bağlanmıştı. Ölürken de 3000 kişiyi öldürüyor. Ama en iyi hakimler bile bazı önemli alanlarda başarısız oluyorlar. Örneğin Barak, Sisera'ya karşı savaşta Debora'nın kendisiyle gitmesini şart koştuğu için onurunu kaybetmiş oluyor. Deborah, Barak'a nereye gitmesi gerektiğini, ne yapması gerektiğini, Rabbin onu nereye yönlendirdiğini anlattıktan sonra ama sen de benimle gelmezsen gitmem gibi bir şey söylüyor. Tabii Deborah da bu hareketinin Rab'be onur getirmediğini, Barak'ı da onurlandırmayacağını söylüyor. 4, 6, 9'da. Gideon Tanrı'yı iki kez sınıyor ve daha sonra putperest bir efod yapıp Ofra'ya yerleştiriyor ve bu davranışıyla Rab'be vefasızlık yapmış oluyor. Yine yani bu hakimler de evet bazı başarılar sağlıyorlar, halkı tövbeye yönlendiriyorlar ama yine de başarısızlıklarını da görüyoruz. Burada gördüğümüz gibi örneğin yani bu putperest bir efodun yapılması veya putlara tapmaya yönlendirmesi bütün yaptıklarından sonra Rab'be vefasızlık sayılıyor. Yifta günah dolu ve trajik bir ant içiyor. Hatırlıyor musunuz Yifta'nın andını? Eğer savaşı kazanırsam evimden çıkan ilk şeyi veya ilk kişiyi sana sunu olarak sunacağım. Yani öldüreceğim, kurban sunacağım. Tabii mecburen andını yerine getirmek zorunda kalarak kapıdan çıkan ilk kişinin kızı olduğunu görüyor. Kızını 2 ay sonra öldürüyor. Yani böyle bir ant içmemesi gerekiyordu. Ama bu andını da yerine getirmeye çalışıyor ve yerine getiriyor. 2 ay kızı izin istiyor. İşte kırlarda işte gezeyim, dolaşayım diyor. İşte arkadaşlarıyla birlikte daha sonra öldürüldüğünü görüyoruz. Evet, Şimşon'un Filistli kadınlara karşı olan şehveti de Şimşon'u mahvediyor. 16, 4, 20, 22'de Şimşon'un başına gelenleri görüyoruz. Evet, Şimşon'un ölümünden sonra İsrail'in yine aşağı yönlü düşüş sarmalı başlıyor, hatta hızlanıyor. Halk Miko'nun yaptırdığı putlara tapmaya başlıyor. 17-18'de. Miko'nun öyküsünü okuduğumuz zaman gerçekten tam bir siyasetçi diyelim. Kendisine işte Levili kahinleri ayartıyor. İşte ödemeler yapıyor. İşte halkı kendi yanına çekmeye çalışıyor. Ve tabii bu putların çoğalmasını sağlıyor. Tüm İsrail'e bunu yaymak istiyor. Daha sonra Giva Sodom'dan ayırt edilemez hale geliyor. Aynen Sodom ve Gomorra'nın yaptıkları gibi günaha düşüyor. Tabii bütün ayrıntıları anlatmıyorum burada çok fazla zamanımız olmadığı için ama mutlaka bu hikayeyi okuyun. 19. bölüm 22-30 Sodom'da Yaratılış 19'da görebilirsiniz. Benyamin oymağı bu Giva'daki günahtan dolayı Benyamin oymağı tövbe etmiyor tabii. Çağrılara kulak asmıyor. Daha sonra tüm İsrail oymakları Benyamin oymağına kız vermeyelim diyorlar ve kendi aralarında bir ordu toplayıp Benyamin oymağına karşı geliyorlar. Benyamin oymağı da o zamanlar tabii epey güçlü bir oymak. Bu solaklardan oluşan ordu da onların içerisinde bulunan bir orduydu. İsrail halkıyla savaşıyorlar. İlk birkaç savaşını kazanıyorlar ve daha sonra tabii bu savaş güçlendikçe güçleniyor. On binlerce kişi ölüyor ve sonunda tabii Benyamin oymağının bu oymağı neredeyse yok ediliyor. Benyamin oymağı tamamen yok olmaktan ancak hileyle planlanmış eş hırsızlığıyla kurtuluyor. 20-21. bölümleri mutlaka okuyun. Okuyanlar bunu hatırlayacaklardır. Evet. Şimdi çarmıha giden yol olarak yine Kutsal Kitabı İsa'nın gördüğü gibi okumak kitabından iki paragraf çevirdim. Evet, okuyorum bu alıntıları. Bunların her birinin belirgin bir karakter kusuruna sahip olması, kurtuluş eylemini gerçekleştirenin nihai olarak yalnızca Tanrı olduğu gerçeğinin altını çizer.
Ve Hakimler kitabındaki iç karartıcı isyan ve kurtarma döngüsü bu isyanın kaynağı olan günahtan nihai bir ilahi kurtuluş olması gerektiği gerçeğinin altını çizer. Evet, Tanrı'nın tabii bu nihai sağladığı nihai kurtuluş Mesih'tedir, Mesih'in çarmıhındadır. Yani bizim nihai halk önderimiz, bizim nihai hakimimiz Mesih'in kendisidir. Diğer kısmı okuyorum. Günümüzdeki inanlılar düzenli bir şekilde ve şaşırtıcı bir tekrarla Hakimler kitabının döngüsünü kendi hayatlarında yeniden yaşıyorlar. Dikkatimiz ve ilgimiz içlerinde saklanan boşluğu gizleyen göz alıcı paketlerde bize sunulan günlük cazibeler ve alternatif yollar tarafından sık sık Tanrı'dan uzaklaşıyor. Tanrı'yı unutuyoruz. Sonra böyle yapmanın olumsuz sonuçlarını yaşıyoruz. Hatamızı anlıyoruz ve Tanrı'ya dönüyoruz ve sonra da onunla birlikte yenilenmiş bir hayatı ve esenliği tadıyoruz. Başka bir deyişle günahın baskıcı hükmünden Tanrı'nın yaşam veren hükmüne geri dönüyoruz. Evet, biz de aynen Hakimler kitabındaki halk gibi, İsrail'in oymakları gibi bu sarmala giriyoruz. Bizler de düşüyoruz. Daha sonra tabii bu dünyanın cazibesine kapılıyoruz, düşüyoruz. Ama bir şekilde Rabbimiz bizi bu günahtan bizleri çıkarıyor, bu yoldan çıkarıyor ve kendi yoluna geri getiriyor. Bizim Rab'be sadık kalmamız lazım. İmanla adımlarımızı atmamız lazım. Yaptığımız her şeyi onun adını yüceltmek için yapmamız lazım. Evet, özet olarak kitabın son bölümündeki son ayeti söyleyebiliriz. O dönemde İsrail'de kral yoktu. Bunu iki kere söylüyor, 17.6'da ve 21.25'te. O dönemde İsrail'de kral yoktu. Herkes dilediğini yapıyordu. İbranice'de herkes gözünde doğru olanı yapıyordu. Bu daha uygun. Yani bu benim gözümde daha doğru deyip bunu yapıyorlardı ve Tanrı'yı yüceltmek için yaşamıyorlardı. Herkes kendi zevki için, kendi kazancı için yaşıyordu. Evet.